Herkese merhabalar. Bugün burada yapmıyorum çekimi, evde bahçede yapmıyorum. Ablamın yanına gideceğim. Sürpriz olmayacak, biliyor ama aslında içerikten ve konseptten pek bir haberi yok. Gidip dolabını dağıtacağım ve dolabındaki her şeyi deneyeceğim. Bakalım neler olacak bana. Hep beraber göreceğiz. Şimdi birazdan yola çıkıyoruz. Şimdi yoldayız. Videoya da böyle giriş yapmak istedim. Herkese merhabalar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Ablamın dolabını karıştırmaya gidiyorum. Bakalım olacak mı kıyafetleri? Ama olsun, azmettim ve gidip dolabındakileri böyle bir karıştırayım bakayım neler alınabilir. Belki bir şeyleri alabilirim de kendi dolabıma almak üzere. Bir şarkı yarışması yapmak ister misin arabada?
Daha iyi yarışmacılarla geleceğiz.
<laughs> Tabii ben kullanmıyorum arabayı. Bunu tahmin etmişsinizdir. Ay geldim ablamın evine ama ilk önce birazcık dinlenmek istiyorum. O yüzden balkona kuruldum hemen. Bir içecek eşliğinde azıcık dinleneyim. Birazcık manzarayı göstereyim size. Şöyle harikulade bir manzara. Ve hazinenin saklı olduğu yeri buldum. Dolabı burada. Ay aynadan yakalandım. <laughs> Birazdan açıp her şeyi karıştıracağım. Şu an içeride kendisinin haberi yok bunları çektiğimden. Kamerayı da kuracağım buralara ve çok güzel bir video çekeceğiz. Bekleyin bizi, geliyoruz. Güzel bir video çekmek için ablamın evine geldim. Bugün neler neler olacak bu videoda. Kendisinin bile haberi olmayan şeyler olacak, öyle söyleyeyim. Ee, ablamın dolabından giyinmeye çalışacağım. Kendisi daha böyle minyon bir tip ama neler bana olacak ya da neler olmayacak ben de sizinle beraber göreceğim. Ya birkaç tane kombin çıkarmaya çalışacağız diyeyim en azından. Bakalım dolaplarından neler neler çıkacak, ben de merak ediyorum. Ama öncesinde hemen ablamın yanına gidelim.
Hoş geldiniz. <laughs> Hello.
Hello. Heyecanlı mısın? Kanalıma şu anda konuk oluyorsun.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Bir şey diyeceğim, burada ne kadar...
<laughs> Sen de benim evime konuk oluyorsun, ne yapalım?
Ne bileyim şimdi bir ilk değil de şurada ne kadar böyle aramızdaki farkı anla...
<laughs> Ya.
<laughs> Bir de orada boy, boydan şey var, orada başka bir kamera daha var. Boydan anlayınca zaten görünce daha iyi anlayacaksınız aramızdaki farkı. Hoş geldin kanalıma.
Sen de hoş geldin evime.
Dolabımı bugün bana açmaya hazır mısın?
Ha, hazırım.
<laughs> Hı mı?
<laughs> Hazırım ama değilim aynı zamanda.
Bence hazır değil pek. <laughs> Bugün dolabını birazcık karıştıracağım. Ben daha önce izleyenlere birazcık bahsettim ama senin çok haberin yok. Bayağı karıştıracağım, neler neler giyeceğim, böyle çıkaracağım, atacağım falan, haberin olsun. Bir şeyler giyinmeye çalışacağım çünkü birkaç tane kombin çıkarmaya çalışacağım ve azıcık dağılabilir.
Amacım şu olacak, kıyafetlerimi kendimde tutabilmek.
<laughs> Hayır bir şey diyeceğim.
Yani sana hepsini kaptırmamak olacak. Bak,
Bazı şeyleri beğenirsem alırım. Alırım.
alır mısın? Ben senden alıyordum genelde.
Alırım. Alırım.
Niye sen şimdi <laughs> alıyorsun ki benden?
<laughs> Hayır sen almıyorsun, onlar dolabına gidiyor.
Hem benim kıyafetlerim çok küçük.
Sen almıyorsun, onlar senin dolabına gidiyor.
<laughs> Yürüyorlar.
Küçük mü? Ben ben neye sığacağım bugün ya? Ben bugün bir şeyler giyinebilecek miyim onu bilmiyorum.
Bence hepsini giyecek ve çok beğenecek ama haberi yok.
Ee?
İşte o zaman vermeyeceğim.
O zaman hatırlatmamızı sen yapmak ister misin?
Evet, neredeydi?
Aşağıya göstereceksin.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Abone olmayı, beğenip zile basmayı, bir de yorum yapmayı unutmuyorlar.
Abone olmayı, beğenip zile basmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın.
O zaman hemen videoya geçiş yapalım. Artık videoya geçiş yapabiliriz. Şimdi senden ne istiyorum biliyor musun?
Ne istiyorsun?
Şimdi çok sıcak ve yaz havalarındayız. O yüzden böyle tiril tiril giyinmek istiyorum ve böyle güzel yazlık tatlı bir şey yapmak istiyorum. Kombin yapmak istiyorum. Hemen dolabını açarak başlamak istiyorum ki burası çok dolu.
Evet.
Buradan ne seçeceğim ben? Bu da bana olacağına emin miyiz?
Ben çok eminim.
<laughs> Evet, hemen dolabını karıştırmaya başlayalım.
Umarım almak istemeyeceksin. Ben en çok onu istiyorum.
Ya bir askıda kaç tane şey var?
Ama sığamıyorum daha onları yazlık kışlık diye ayıramadım.
Burada bir elbise var. Burada bir tulum var.
Tulum, pantolon.
Ha, benim pantolon.
Evet, aynı pantolon.
Kurtarıcı pantolonum. Şeyde Trendyol kombinde kullandığım pantolon. O videoyu da şuradan bulabilirsiniz bu arada. Göstersene şuradan.
Şuradan, <laughs> şuradan.
<laughs> Orada siyah bir pantolon. Şu elbiseyi giyeyim mi? Bu elbise bana olur mu?
Olur o sana. Çok güzel olur ama işte korkuyorum el koyarsın diye.
Hiç korkma. O zaman ben hemen bu elbiseyle başlıyorum.
<laughs> Tamam.
Sen şurada tut.
Tuttum.
Atabilirsin. Aa, benim elbisem. Elbisemi buldum.
Yürümüş gelmiş. <laughs>
<laughs> Şaka gibi. Bu eteği de mi giysem acaba? Bu etek güzel olur mu bende?
Giyebilirsin. Bence yaz için çok güzel keten.
De bu elbisem niye sende, niye? Abi şaka mısın? Bu elbiseyi ben bir kere falan giydim galiba. Çok güzel değil mi bu kareli?
Olabilir. Ben çok sevdim.
İyi de bana bu kadar oluyorsa boydan bu senin nerende duruyor?
Biraz daha aşağı.
Şurada mı?
<laughs> Hayır.
<laughs> Resmen elbisemi çalmış, bir de bana diyor ki Alman'dan korkuyorum. Burada elbisem, burada. Ya bir şey diyeceğim, gerçekten renkli bir dolap ama yani en azından. Elbise de kolumda giyeceğim onu. Ama güzel şeylerin var gibi. Şu bana bir tanıdık mı geldi?
Acaba?
Bu yönetmenimizin de olabilir mi? <laughs>
<laughs> Yönetmenim hediye etmiştin sen bunu.
Yönetmenim tulumun burada.
<laughs>
<laughs> Haberin olsun. Çok uzağa gidememiş. O zaman ben şu elbiseyi hemen giyip geleyim. Hemen bu elbiseyi geçirip geliyorum. Ay dur, kemeri varmış. Şöyle atayım da deneyip geleyim ben o zaman bunu. Güzel değil mi renkleri? <laughs> Da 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 town.
Nasıl olmuş?
Bence çok güzel. Şu aynayı azıcık kapa bakayım.
Kafa.
Çok tatlı ya.
Ya ben demedim sana.
Nasıl bir elbise?
Hani minyon?
Şuradan şöyle birazcık yırtmaç da verebilirim. Bu sana nasıl oluyor gerçekten? Bence boyu tam bana göre. Ay çok güzel ya. Ben çok sevdim bu elbiseyi.
Ben bununla kombinliyorum.
Yakası falan da çok güzel. Biraz daha yakına geleyim böyle. Çok tatlı ya. Renklerine bayıldım. Nereden almıştın bunu?
Mango'da.
Yeni sezon değil herhalde değil mi?
Geçen sezon.
Mesela ben buna nereye gidebilirim?
Bununla Bodrum'da yürüyebilirsin. Alaçatı'da yürüyüş yapabilirsin.
Oo. Bodrum'a gittik. Böyle mi bırakayım saçlarımı?
Evet, bırakabilirsin öyle.
Nasılım? Bence ilk kombin için gayet güzel. Buna çanta ne takacağım? Bodrum'da geziyorsa.
Çanta ama hasır çanta takacağım tabii ki.
Hemen bakalım. Ne, böyle mi takacağım? Yandan şey mi yapayım?
Nasıl canın istiyorsa öyle takabilirsin.
Ay şöyle deneyeyim. Oha çok güzel oldu.
Ya.
Lay lay lay. Evet, kombinimin son hali. Ya çok tatlı. Bayıldım bu elbiseye.
Buna böyle şey bol bir hasır çanta da olur.
Aa, biraz saçaklı da olurmuş.
Ama yetişemiyorum.
Çok tatlı oldum ya.
<laughs> Yetişemiyorum.
<laughs> Yetişemiyor.
Gel sandalyemi yoksa sandalyemi getirebilirim.
Ne yetişiyor? Merdiven getirin.
<laughs> Ama ben merdivenle <laughs>
Abi gerçekten merdiveniyle geldi, ben şok.
böyle çıkıyorum, alıyorum hasırı.
Ay, bir dakika bakayım, gözüküyor mu oralar? Bir dakika kameraya bakayım.
Böyle alıyorum.
Bayağı geniş açımız varmış ve merdivenle çıkıyor.
Bak, bu çanta olabilir.
Dur bakayım merdivenle.
<laughs>
Ha bak şöyle, şöyle denize gidersin yani.
Bence gayet hoş oldu.
Böyle tam denize gidiyormuşum gibi oldu böyle. Tam yazlık gerçekten tiril tiril.
Evet.
Güzel tatlı oldu böyle de ya. Ben böyle de sevdim. Şu şeyin altındakini çıkar. O renkli altındaki ne?
<laughs> Yakalandım.
<laughs> Yakaladım. Bir elbisem daha var. E ben bunu Dominik'te giyiyordum. Sonra bir daha görmedim. Zaten bu benim elbisem. Bunu giymeyeceğim. O yüzden bana olduğunu biliyorum da sen bunu niye aldın? Açıkla.
Niye aldım? Çünkü güzel, rahat.
Ben seviyordum bu elbiseyi ya.
Her yerde giyebiliyorum.
Giyiyordum.
Bu Maria.
Evet. Şey böyle tişört elbise gibi çok güzel. Ben bunları denemeye gidiyorum. Sen buna bir şeyler uydur. Şapka çanta bir şeyler uydur.
Spanish girl'ler gibi olmuşsun. <laughs>
Kollarımı hareket ettiremiyorum.
Ben çanta bulmuştum sana.
Bir de bu çok dar. Hayır benim üstlerim de çok minik de kollarımı asla kaldıramıyorum. Bu bana olmadı.
Tabii ben X small, small giydiğim için üstten kendileri bilmiyorum.
Arkadaşlar ablamın hiçbir şey bana olmayacak bence. Gerçekten çok sıkıyor. Bir de çanta uyduruyor. Üstümü hareket edemiyorum.
Bence güzel oldu.
Ol, tamam oldu da üstü çok rahatsız. Ne yapacağım?
Akşam gezmesine gayet güzel gidersin yani.
Olmadı arkadaşlar. Bu da olmadı.
Şapkayı tak bakalım.
Canım.
Aa dur, siyah şapkam var. Bekle.
Hareket edemiyorum diyorum, şapka giydiriyor.
Bak bu daha güzel olacak galiba.
Bakayım. <laughs> Üstümü hareket ettiremiyorum.
<laughs>
Böyle dolanacağım. Takayım.
Aa nice. Tam İspanyol kızları gibi oldum bu sefer. Hareket edemiş olabilirsin ama. <laughs> Ya eteklerimiz aynı, onları da gösterelim mi?
İspanyol kızları gibi mi oldum? Aa evet.
Yes.
Siyahı ve kırmızısı. Ama üstü asla hareket ettirmiyor. <laughs> Nasıl sevdiniz mi bu kombini? Üstü olmasa da. <laughs> Okey, bir şeyler olmayacağını zaten tahmin ediyorduk ama yine de çok da kötü olmadı gibi.
Bence güzel oldu.
Şu kahverengi şey ne?
O da böyle yırtmaçlı pantolon.
Sadece pantolon mu? Et, şey tulum mu?
Pantolon üzerinde de böyle bağlanıyor. Çok otantik bir şey o. Böyle daha daha otantik yerlere gittiğim zaman giymek için aldım.
Hmm. Ben bu bana olmayacak gibi hissettim, bırakıyorum. Akşamlık mı bu?
Evet.
Bana olacak mı?
Olur.
Deneyip geliyorum. <laughs> Hazır sayılırım. Bilmiyorum. Bu yandakileri nasıl bağlayacağım?
Bayılır mısın? İçeri giriyor da.
Bunları.
Ha ben göstereyim sana.
Oldu sanki. Beyaz çoraplarım da harika gerçekten.
Sen heh, buradan böyle bağlıyorsun bak. Bağlıyorsun böyle.
Oldu mu sence bana?
Sen şimdi kend... Evet çok güzel oldu.
Beyaz çoraplarım?
Beyaz çorapların harika.
Kalp değil mi? Böyle bırakayım böyle.
Ona şey yapıyorduk ya.
Böyle bırakayım mı?
Bakabilirsin. Ay ona şey giyiyorum ben. Bekle.
Ne giyiyoruz yine? Güzel oldu ama bu elbiseyi de sevdim. Nasıl sizce? Bu elbiseyi nereden almıştın?
Efendim? Bunu Oysho'dan almıştım.
Nereden aldın? Hmm, çok güzel durdu ya.
Evet. Çok romantik değil mi?
Bunu kesin almam gerekmiyor mu? Bence tam oldu bana.
Ya. <laughs> Ben bu terlikleri giyiyorum üzerine.
Bu? Kaç numara bunlar?
otuz sekiz.
kırk giyiyorum ben, kırk.
Hmm, iyi fikir.
Böyle minnak bir çanta olabilir. Bence böyle daha tatlı durdu.
Evet, gerçekten öyle.
Yalnız elbise gerçekten çok güzel ve yanları da şöyle yırtmaçlı.
Aşırı rahat değil mi?
Çok güzel ya. Tam böyle giy çık bir elbise yani, böyle akşam bir şeyler içmeye falan.
Evet, ben çok seviyorum.
Romantik. Bakalım nasıl oluyor.
Hmm.
İyice indirelim.
Bayağı bu da Fransız tarzında oldu birazcık.
Nasıl o?
Nice.
Ya elbise gerçekten mükemmel bu arada. Tatlı bir etek sanki.
Bunu Antakya'dan Helena ile aldık.
Oo. Ne giyeceğim üstüne?
Helena'ya selam söylemek istersen. <laughs> Helena'ya selam söylüyorum.
Buradan selamlarımızı iletiyoruz. Bunun üstüne ne giyeceğim?
<laughs> Onun üzerine ben şunu giyiyorum.
Ne giyiyorsun?
Crop giyiyorum böyle. Minik minik bir crop giyiyorum böyle.
Crop.
Ben bunu giyiyorum. Bilmiyorum sen beğeniyor musun ama başka bir şey olabilir.
Olur mu? Deneyelim, deneyelim. Ay ben şimdi bunu da sevdim.
Oldu mu?
Vallahi oldu.
İnanamıyorum. Wow. Çok fresh olmuş.
Nasılım?
Bence yine yine ya bu çantadan giyeceksin ya sırt çantadan giyeceksin.
Bence güzel. Bunu nereye bağlıyorum? Burada böyle bağlıyor muyum?
Evet öyle bağlıyorsun. Ve fark ettin mi terlikler hepsine uyuyor, farkında mısın?
E tek bir olmayacak gibiydi ama. E, evet evet uyuyor ama arkadan topuk ay dışarıda.
Peki böyle bir çanta mı yoksa böyle bir çanta mı? Sanki bu daha güzel olacak bana. Ha?
Ayna lazım bana.
Aç aynayı, açabilirsen.
Aynayı açalım. O kadar söylendim ama çok tatlı oldu ya. Yine etek tiril tiril.
Yes.
Dolabında güzel şeyler varmış, beğeniyorum. Bakalım bu nasıl, böyle mi takayım?
Bence bu güzel olur. Öyle de takabilirsin. Bak güzel oldu bence. Ya da yandan takacaksın. Takabilirsen benim ayarımda ama.
Şöyle mi? Geçireyim mi?
Evet geçir. Ha, oldu. Bak güzel oldu bence.
Bakalım bakalım. Aa tatlı. Tam şey böyle. Şu an mesela bunu giydim böyle. Nişantaşı'nda, Beşiktaş'ta böyle gezmeye gidiyorsun.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Çok tatlı. Beğendiniz mi? Yazın yorumlara. Ta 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 ta. Ne yapacağız bunlarla?
E, o bana annem verdi aslında. Yazın böyle hani biraz daha köy falan tarzı bir yere gittiğin zaman hoş oluyor.
Aa. <laughs> Üstündekilerle düşünsene.
Ne o? Biraz daha evet böyle belki böyle <laughs> ama üstündekilerle birazcık gez bu.
<laughs>
<laughs>
Ay, çok komik.
Evet.
Bunları böyle bağlıyorlar ya, çok güzel şeyler yapıyorlar ya, bir beceremedim.
Evet. Bir sürü renk var aslında.
Bu saça takılıyor habire. Ay.
Bak üzerine uyabilecekler var aslında.
Vardır, eminim vardır da.
Şöyle bak mesela ben bunu çok seviyorum bak. Bu da palmiyeli tabii. Ama güzel oldu yine de. <laughs> Ama çok tatlı ve çok hafif bir kumaşı var onun.
Ama hani ya şey mi böyle acaba, kot, ne bileyim bir gömlek, keten ya da beyaz bir şey bu belki.
Ha. Evet belki. Hı hı. Evet olabilir evet.
Dur bunu deneyelim, belki olur. Bunu nasıl şey yapacağız?
Deneyelim.
Bakalım.
Evet, onu öyle sokuyorsun. O, o biraz ben bunları bağlamakta çok zorlandığım için hazır versiyonunu aldım.
Ay. Saçım başım mahvoldu. Güzel çünkü böyle bir önümü topladı ve bir ferahladım.
Evet ve bu tarzda da gitti.
Nasıl?
Yakıştı bence evet.
Güzel oldu. Aynen çok tatlı oldu. Buna şu an bence beyaz çantayla daha okeyim.
Evet daha spor oldu.
Daha aynen böyle. Heh. Asla fer, fermuarı çekemedim.
Gerçekten mi? <laughs>
Ben niye yanlış giydim bunu? E tam da böyle normal pantolon gibi.
Gerçekten. Ay aşağıdan komple sokacaktın yani.
Ben bunu buradan geçireceğiz sandım.
Burayı da aşağıdan sokman gerekiyordu.
Bunu kafamı buradan sokamaz mıyım?
No way.
Niye oğlum?
<laughs>
Ya böyle bir tulum olsa çok güzel olur lütfen. Ben mi yaratsam acaba, tasarım mı yapsam öyle bir şey?
Dizayn edebilirsin.
Çok güzel olurmuş ya.
Evet.
Dur ben şunu düzgün giyineyim. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi giy, giy artık. Yeter.
Olmadı.
Ben de bari biraz buraları toparlayayım. Her yeri dağıttın.
Güzel.
Üstteki biraz şey mi oldu, fazla mı yukarıda oldu, iyi mi?
Yo. Çok güzel bence. Nasıl?
İşte bak.
Bak çok güzel duruyor gerçekten.
Ve tabii ki yine bir şapka.
Ben...
<laughs>
<laughs> Abi şapka vermesi olmuyor. Hadi bir de şapkamı takayım. Şöyle.
Çok yoruldum, oturmam gerekiyor artık.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ne? Çok mu yoruldun?
Evet.
Bir videoda yoruluyorlar, beni düşünün.
Hı hı.
Çok güzel oldu böyle saçlarım falan değil mi?
Hı.
Gerçekten bu hasır şapka her şeye uyuyor. Bak gerçekten tulum harikulade. Çok güzel duruyor. Böyle mini minnak bir şey oldu. Sadece bir tık yani A kısmından daha bir tık geniş olsa bana daha güzel olur.
Evet.
Sana tam oluyordur eminim. Hayır, rahatsız da etmiyor. Gayet rahat yürüyorum.
Evet.
Bir tık A kısmı şurası böyle daha aşağıda olsa yok giyerim.
Ama giyemezsin değil.
Çok net giyerim. Öyle gezmeye giderim.
Bir de şöyle bir şey var. Bunlar keten oldukları için esniyorlar ya biraz da.
Ha, o da olabilir.
O yüzden daha rahat giyebilirsin öyle.
O da olabilir. Çok güzel. Rengine aşık oldum ve şapkayla çok güzel durdu. Bir kombin daha yapalım o zaman.
<laughs> Gerçekten mi?
Bitirelim. Ne oldu?
<laughs> Anne bunu geri al ne olur.
Çok mu dağıldı? Ben niye sürekli bununlayım peki? Şapkayla kaldım.
<laughs> Çünkü o şapka öyle bir şapka.
Bunu da sonra fotoğraf çekeceğiz değil mi? O yüzden şu an ellemiyorum. Okey.
Ya şöyle aslında şunu giydirmek istiyordum ben sana ama şimdi bilmiyorum.
Eteği yaptık. O neydi?
Böyle bir tiril etek ama tabii belinden olacak mı bilmiyorum.
Hmm.
Şu an bana da oluyor mu emin değilim.
X small yazıyor. Yemin ederim X small yazıyor.
Evet.
Vallahi görebildiniz mi bilmiyorum. X small yazıyor. Şaka mı?
Yani evet şu an birazcık kastırıyor olabilir beni ama
Hayır bunu çok yukarı... Şurada tutsam belki olur da.
belki olur, belki. Sağ.
otuz dört mü? otuz dört. Forever New otuz dört.
<laughs> İşte sana ne diyorum, o da olmayacak büyük ihtimalle.
Saçmalama, otuz dört bana nasıl olsun? Delirmeyelim bence.
<laughs>
Ya çok güzel tiril tiril bir etek de. Bence çılgınlık olur mu bana? Deneyeyim mi?
Bir gör, bilmiyorum. Bence olmayacak. İddiaya var mısınız?
Çok zor hareket ediyorum ama otuz dört beden eteğin içerisine girdim.
Helal olsun ya. Bravo sana.
Teşekkürler ama burası kapanmadı. <laughs>
<laughs> Çaktırma.
Etim, etimi bayağı sıkıyor ve buralardan pörtlüyorsa kusura bakmayın gerçekten. Ee, kapanmadı.
Ama çok güzel oldu.
<laughs> Şu son tık çıkmıyor ve aşırı, ah, aşırı sıkıyor. Çok çok sıkı.
Ona çanta ne giyerdin?
İçindeki şey çok sıkı. Ne derler?
E, astarı evet.
Astar. Ama otuz dört beden etek nasıl girdim ben de bilmiyorum. Çok sıkıyor gerçekten.
İtiraf edeyim mi?
Şuradan çok zor nefes alıyorum.
Bir itirafta bulunayım mı?
Ne?
Şu an bana da olmuyor.
<laughs> Bu etek kimseye olmuyor.
<laughs> Ama giyeceğim.
Ay patlatmak da istemiyorum. Çok güzel oldu çok.
Hmm. Olmuş.
Oldu oldu. Aç bakalım hemen aynayı.
Güzel olmuş.
Ay çok güzel. Yine böyle şey nude soft renkler.
Evet, ben de beğendim. Evet.
Etek çok rahat bu arada. Keten değil mi bu?
Çok rahat bu. Hı hı.
Bunu nereden nereden aldın?
O da mango alt.
Bu da Mango. Yeni sezon mu?
Dur bakayım.
No. Değil mi?
Evet, üst neredenmiş ya? Dur, e, bu e, H and M'miş.
H and M.
Bu Elpida.
H and M.
Yönetmenimizden bu.
Yönetmen.
Yönetmenimiz vermişti. <laughs> Böyle baksana çok güzel değil mi?
Güzel güzel de. Şey mi?
Benim.
Saçlarımı tam altından mı geçireyim?
Evet.
Okey, ver bakalım.
Ben Evet, öyle olabilir. Ya da burada da böyle bağlayabilir.
Ver bakalım.
Aa, böyle bağla. Sana böylesi daha çok yakıştı sanırım. Yardım edeyim mi? Sen onu sar.
Okey.
Evet, bağla bildiğin.
Üste mi kalacak yani bağladığım yer?
Böyle ba- hı hı.
Şöyle.
Evet. Bir tur daha da döndürebilirim bence.
Ay dur, bozdum, bir daha yapacağım. Bana çok yakışıyor mu ki böyle?
Bence gayet güzel oldu. Tatlı oldu.
Yani.
Tamam, hadi öbür tarafa bağla onu.
Çok böyle kendime çok alışkın olduğum halim değil bu. <laughs> Bunu yapmaya hazır. Dur bir dakika, daha bir şey söylemedim. Ay, işte bugünlük de bizden bu kadar. Bugün böyle ablamın dolabını iyice böyle bir karıştırdım. Dolabına çullandım diyebiliriz. Tam olarak üzerine oturdum hatta yani böyle. Beğendiğim, sevdiğim şeyleri alıp denedim. Gerçekten hani düşündüğümün tam tersi oldu. Çoğu şeyin bana asla olmayacağını düşünüyordum. Gerçekten ciddi anlamda.
Söylemiştim.
Hani hem beden, ne bileyim boy olmaz etmez, ne giyeceğim. Hiçbir şey getirmedim bu arada yanımda. Hani bir şeyler gerçekten olmasaydı video da olmayacaktı, öyle söyleyeyim. Bizden şimdilik bu kadar. Eğer böyle bu videonun devamı gelsin, serisi gelsin, daha da ablanın dolabını karıştır, takılarını karıştır, aksesuarlarını karıştır derseniz yorum kısmına yazın mutlaka. Benim için güzel bir şey olabilir. Bizden şimdilik bu kadar. Sen de hatırlatmalarımızı yap. Abone olmak isteyenler varsa aşağı.
Abone olmak isteyenler varsa aşağıya. Zil galiba şurada.
Aşağıda, hepsi aşağıda.
<laughs> Hepsi aşağıda. Ben bunları asla öğrenemiyorum.
<laughs> Sen <laughs> abone ol.
<laughs> Abone olmak isteyen varsa.
Hayır seversen söyle, tekrar söyle.
Evet.
Ee, lütfen abone olmayı, zilin sesini açmayı ve yorum yapıp beğenmeyi
Lütfen abone olmayı, zil sesini açmayı ve yorum yapıp beğenmeyi, ki ben bunu yapamıyorum ama siz yapın. <laughs>
<laughs> unutmayın.
Unutmayın.
<laughs> Bizden şimdilik hoşçakalın.
<laughs> Bu kadar. Bay bay. <laughs>